Tekrardan herkese merhabalar. Ben Hakan Cabbar. Bugün Kaggle üzerinde bir keşifçi veri analizi daha yapacağız. Bugün Google Play Store verilerini analizleyeceğiz hep beraber. Öncelikle ne yapıyoruz? Gerekli kütüphanelerimizi yüklüyoruz. Burada import ettik. Ardından da Google Play Store Apps üzerinde çalışacağımız için burada da bu datasetimizi içeriye input olarak verdik. Verdikten sonra zaten geçen videoda da yapmıştık, biliyoruz. Veri çerçevesinin ilk 5 gözlemini görüntülemek için ne yapıyorduk? Dataframe.head diyorduk. Head fonksiyonu zaten otomatikmen bu veri setinin ilk 5 öz niteliğini bize geri döndürüyordu. Ardından baktığımız zaman veri çerçevesinin son 5 gözlemini görüntüleyelim. Bizden bu istenmiş. Dataframe.tail dediğimiz zaman bu da ya head gibi aslında tersten, yani head nasıl ilk 5'i gösteriyorsa tail'de de son 5 değer gözüküyor. Gösteriliyor daha doğrusu. Buradan devam edecek olursak da veri çerçevesinin kaç özellik ve kaç gözlemden oluştuğunu görüntüleyelim demiş. Şimdi dataframe.shape dediğimiz zaman 10.841 ve 13 değerini verdi. Bu ne demek? Yani benim buradaki veri çerçevem 10.841 tane satırdan 13 tane de sütundan oluşuyormuş demek. Veri çerçevesindeki değişkenlerin hangi tipte olduğunu ve bellek kullanımını görüntüleyelim demişiz. Dataframe.info dediğimiz zamanda da gördüğünüz gibi burada tekrardan 10.841 entry var. 13 tane de kolon var. Yukarıda da belirttiğimiz gibi. Data type'lara baktığınız zaman rating dışında hepsi object, dating de float'muş. Toplamda bellek kullanımımızda gördüğünüz gibi burada 1.1 MB'miş. Veri çerçevesindeki sayısal değişken için temel istatistik değerlerini görüntüleyelim. Standart sapma ve ortalama değerden çıkarımda bulunarak değişkenin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütelim demişti. Şimdi dataframe.describe dedik. Ardından transpose'unu alıp bunu yatırdık. Şimdi burada hemen ben bakıyorum. Sonuçta ben varyans hakkında bir fikir yürütmek için önce standart sapmama bakıyorum. Standart sapmam ortalama yani 1 bölü 2'ye 0,5'a eşit diyebiliriz. Geçen videoda da örneğini yapmıştık zaten. Standart sapma varyansın kareköküydü. Yani bu ne demek? Ben standart sapma değerimin eğer karesini alacak olursam varyansa ulaşacağım. Bunu yani yaklaşık olarak 0,5'a eşit aldığımız zaman bunun karesini aldığımız zaman ne olur? 0,25 olur. Tabi burada 0,5'tan sonra işte 0,037, 431 gibi bir değer var da yani ortalama olarak baktığımız zaman bu değerin yani bu burada varyans hakkındaki yorumumuz 0,25 civarlarında gezeceği olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum en azından.
Veri çerçevesinde hangi özellikle kaç adet eksik değer olduğunu gözlemleyelim demişiz. Dataframe.isNull ve .sum demişiz. Şimdi baktığımız zaman app kategoride hiç boş değerim yokken rating'de 1474 tane eksik değerim var. Yani bu ratingde 1474 tane boşum var. Tekrar devam ettiğimiz zaman type'da bir tane boşumuz var. Content rating'de bir tane, current versiyonda 8 tane, Android versiyonunda da 3 tane eksik değerimiz varmış. Veri çerçevemizin rating ve install özellik öz niteliklerinin benzersiz değerlerini görüntüleyelim. Şimdi data frame dedik. Ardından rating dedikten sonra unique dedik. Rating'de benzersiz değerlerimi buraya verdi. Ardından aynı şekilde data frame'in içine install'u gönderdik. Onun da benzersiz değerlerini burada görüntüledik. Veri çerçevemizin rating değişkenin benzersiz kaç adet değer içerdiğini görüntüleyelim demişiz. Data frame dedik. İçeriye ratingi gösterdikten sonra number unique, yani başına sadece number'ın n'sini koyarak kaç adet değer içerdiğini görmüş olduk. 40 tane değeri varmış. Veri çerçevesinin ne kadar dengeli dağıldığını sorgulayalım demişiz. Şimdi family'ye baktığımız zaman yani kategori kategori ayırdık önce tabi data frame kategori diyerek. Sonra içindeki değerlerin toplamını da burada listeledik. Şimdi en aşağıya bakıyorum. Beauty'de 53 tane uygulamam varken yani aile, yani family kategorisinde 1972 tane varmış. Ya baktığımız zaman aslında yani nasıl söylesem en üst ve en alt değerler arasında çok çok büyük farklar var. Ya arada mesela değerler yaklaşıyor. Yani belli bölgeler yaklaşsa da atıyorum ya bakın burada Weather'dan 82 havayla ilgili bir uygulamada, evle alakalı bir ev uygulamalarında da 88 ve aralarında da tam 4 tane uygulamamız var. Ardından tekrar 127'ye çıkmış. Yani böyle grup grup 5-6 değer birbirine yaklaşık gittikten sonra 100 değer, işte 200 değer artmış. Fakat burada Medical'dan sonra tekrar Tools 843 değerine ulaşmış. Ardından da zaten 144 1972. Çok dengeli olduğunu düşünmüyorum. Kendi aralarında 5-6 tane değer gruplaşarak dengeli dağıldıktan sonra tekrardan sıçrama göstermiş. Tabi bunun kemen grafiğini çizerek rating değişkenin dağılımını inceleyelim demişiz. Söz konusu dağılım bizim için ne ifade ediyor? Normal bir dağılım olduğunu söyleyebilir miyiz? sns.violin plot dedik. X değişkeni ratingi gösterdik. Ve daha dikkat çeksin diye de burada ben kırmızı kullanıyorum arkadaşlar grafiklerde. Şimdi burada baktığımız zaman da görüyoruz.
Yani bu da bir değer mesela. Burası çok uçurum. Aslında keman grafiklerinde simetrik duruma da bakıyorduk. Geçen videoda öyle yapmıştık ama bu değerler arasında ben çok fazla uçurum olduğunu zaten söylemiştim. Gördüğünüz gibi bu medyan değerindeki sayıyla başlangıç sayıları veya ortalama, ya şuraların sayıları bile birbirine eşit durmuyor. Yani yakın bile durmuyor. Daha doğru söylemek gerekirse. Ondan dolayı ben çok dengeli olduğunu düşünmüyorum. Yukarıda da zaten bu grafiğe bakmadan da bu sayıların incelemesini de söylemiştim. Daha iyi anlayabilmek için rating üzerine bir displot çizdirmişiz. SNS.displot demişiz. Data frame rating demişiz. Rengi de tabii kırmızı yaptık yine klasik olarak. Burada da gördüğünüz gibi bu grafiği elde ettik. Hedef değişkenimizdeki null değerler yerine ortalama değerler yazdıralım. Bunun için daha önce görüntülemiş olduğumuz temel istatistik değerleri tekrar görüntüleyelim. Çoğunluğun sahip olduğu rating değerini null alanlara yazdıralım demişiz. Daha sonra rating değerinde null değer kalmış mı kontrol edelim. Şimdi tekrardan ne yaptık? İstatistik değerlerini tekrar görüntülememiz istenmiş bizden. Dataframe.describe dedikten sonra transpose'unu alıp yatırdık. Ondan sonra da burada bir adet değişken oluşturduk. Boş rating dedik. Yani öncelikle şöyle yapmamız gerekiyor. Tamam, benim boş ratinglerim var. Ben bunların içini doldurmak istiyorsam benim bunların indekslerini tutmam gerekiyor. Daha sonra tuttuğum indeksleri yerleştireceğim ama program mantığında öncelikle yani bu boş kısımların indekslerini tutmam gerekiyor. O yüzden bir tane boş rating denen bir değişken oluşturduktan sonra data frame'in içine data frame rating dedikten sonra isNull fonksiyonunu göndermişiz. Ardından bunların indeksini atamışız. Sonradan boş ratingi böyle göstermişiz gördüğünüz gibi. Bundan sonra da pardon, data frame boş ratinglere ratingine ratingleri gönderdikten sonra ortalamasını göstermişiz. Data frame is null dot sum demişiz. Ardından da görüldüğü üzere nasıl anlatabilirim? Bakın burada yani yaptığımız işlemin doğru olduğunu şuradan anlayabiliriz zaten. Buradaki kategori, yani pardon, ratingde artık hiç boşluk yok. Ama biz şöyle yukarıya bir doğru çıkalım. Yapmıştık aynen. Burada tekrar boşluğunu göstermek ve ya boşlukları gösterip toplamak istediğimizde ratingde 1474 adet boşluğumuz vardı. Fakat burada aşağıya doğru geldik. Ya bu işlemi indekslerini tutup boş indekslere atama yaptıktan sonra gördüğünüz gibi Şey oldu. Rating'in isNull fonksiyonunda toplamı 0 çıktı. Çünkü içlerini doldurduk. Yukarıdaki bu şeyde de tekrardan geçip doğru şekilde anlatmak gerekirse boş ratinglerin indeksine rating değerlerinin ortalama değerlerini yükledik arkadaşlar. Burada eşitledikten sonra data frame rating dot mean diyerek yani rating değişkeninin ortalamasını o boş değerlere yüklemiş olduk. Kategori öz niteliğine göre bir gruplama işlemi yapalım ve görselleştirelim demişiz. Data frame category dot value counts dedikten sonra plot olarak çizdirmişiz. Yine kırmızı renk. Gördüğünüz gibi burada grafiğimiz duruyor. Her kategorideki ortalama rating oranlarını hesaplayalım ve görselleştirelim demişiz. Data frame group by category. Kategoriye göre grupladıktan sonra ratingin ortalama değerini almışız burada. Bu zaten görüyorsunuz. Ardından yine aynı şekilde bu grupladığımız ve ortalamasını aldığımız değerlerin yine grafiğini çizdirmişiz. Her kategorinin yükleme oranlarını hesaplayalım. En çok yüklenen ilk 15 kategoriyi görselleştirerek gösterelim demişiz. Dataframe.groupBy dedikten sonra kategoriye göre yani gruplandırdıktan sonra toplam indirmeleri de toplamışız. Burada sayılar çok çok büyük olduğundan dolayı toplamı şeklinde gösterebiliyor. Ardından da ilk 15'ini istediği için kategoriye göre değerleri gruplandıktan sonra head 15 diyerek ilk 15 değerini aldık. Yine kırmızı rengi verdik. Gördüğünüz gibi buradaki grafiğimiz. En çok sayıda yüklenmiş ilk 10 uygulamayı bulalım ve görselleştirelim demişiz. Dataframe.groupBy yani kategoriye göre gruplandırdıktan sonra toplam yüklemeleri topladıktan sonra verileri sıraladık. Küçükten büyüğe şekilde. Yine yani değerlerimiz çok büyük olduğundan dolayı burada bir sayı yerine total toplama işlemini vermek yerine adım adım toplama olarak gösterdi. Yine buradan yukarıda yaptığımız gibi değerlerin ilk 10'u 10 şeyini istediğinden dolayı, yani tekrardan bakalım şuradan. İlk 10 uygulamayı bulalım ve gösterelim dediğinden dolayı yine aynı şekilde data frame bu sefer app verdik tabi uygulama istediği için. Value counts dedikten sonra dot head 10 dedik. Yani head normalde 5, ilk 5'i gösterir ama biz onu istediğimiz için head'in içine 10 parametresini verdikten sonra grafiği çizdirdik. Rengimizi de kırmızı yaptık. Bugün beni dinlediğiniz için <laughs> konuşamadım. Bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yine ufak bir uygulama yapmış olduk Kaggle üzerinde. Bir veriyi analiz etmek bence gerçekten keyifli. Geçen yaptığım videoda da bunu zaten söylemiştim. Ben her zaman bu tarz analizler yaparken, üzerinde çalışırken grafikleri de çizdirmek, renk vermek ya açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Yani ekstra bir program yüklenmeyecek olması, internet üzerinden yapılıyor olması da bence büyük bir artı. Siz de Kaggle'ı kullanın ve bence Keşifçi veri analizlerinde bulunun diyebilirim. Çok da uzatmadan teşekkür edelim. Bizi izlediğiniz için, sonuna kadar dayandığınız için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı.